Firavun ve yakın çevresi kendi çok tanrılı sistemlerine, putperest inanışlarına öylesine bağlılardı ki Hazreti Musa'nın mucizelerle gelmesi bile onları bu batıl inançlarından döndürmemişti. Üstelik bunu açıkça ifade ediyorlardı. Onlar bizi büyülemek için mucize, ayet olarak her ne getirirsen getir, yine de biz sana inanacak değiliz dediler. Bu tutumlarının karşılığında Allah onlara dünyada da bir azap tattırmak için ayetin ifadesiyle ayrı ayrı mucizeler olarak felaketler yolladı. Bunlardan ilki kuraklık ve dolayısıyla elde edilen ürünlerin azalmasıydı. Konuyla ilgili Kur'an ayeti şöyledir. Andolsun biz de Firavun ve çevresini belki öğüt alıp düşünürler diye yıllar yılı kuraklığa ve ürün kıtlığına uğrattık. Mısırlılar tarım sistemlerini Nil nehrine dayandırmışlardı ve bu sayede doğal şartların değişimi onları etkilemiyordu. Ancak Firavun ve yakın çevresinin Allah'a karşı büyüklenmeleri ve Allah'ın peygamberini tanımamaları sebebiyle kendilerine beklenmedik bir felaket gelmişti. Fakat ayette de belirtildiği gibi öğüt alıp düşünmeleri gerekirken bu olanları Hazreti Musa'nın ve İsrailoğullarının getirdiği bir uğursuzluk olarak kabul ettiler. Ardından Allah bir seri felaket gönderdi.
Bu felaketler Kur'an'da şöyle bildirilmiştir. Bunun üzerine ayrı ayrı mucizeler, ayetler olarak üzerlerine tufan, çekirge, haşerat, kurbağa ve kan musallat kıldık. Yine büyüklük tasladılar ve suçlu, günahkar bir kavim oldular. Mısır halkının başına gelen felaketlerle ilgili olarak papirüste yer alan bilgiler tıpkı Kur'an'da anlatıldığı gibiydi. Kur'an'da Mısır halkının başına gelen bu belalarla ilgili bildirilenler on dokuzuncu yüzyılın başında Orta Krallık devrinden kalan İpuver papirüslerinin Mısır'da bulunmasıyla Kur'an'da anlatılan gerçekler bir kez daha doğrulandı. Bu papirüs bulunduktan sonra bin dokuz yüz dokuz yılında Leiden Hollanda Müzesi'ne götürülüp Gardiner tarafından çevrildi. Papirüste Mısır'daki kıtlık, kuraklık gibi felaketler ve Mısır'dan kölelerin kaçışı anlatılmaktadır. Ayrıca söz konusu papirüsün yazarı Ipuver'in de bu olayların tanığı olduğu anlaşılmaktadır. Mısır halkının başına gelen felaketler zinciri Kur'an'da anlatılan kıtlık, kanın musallat kılınması gibi belalarla son derece mutabıktır. Allah'ın Kur'an'da bildirdiği bu felaketlerden İpuver papirüslerinde şöyle bahsedilmektedir. Felaketler tüm memleketi sarmıştı. Her yerde kan vardı. Nehir kan oldu. Böyle dün gördüğüm her şey helak oldu. Biçilmiş gibi her toprak çırılçıplak. Mısır'ın aşağısı mahvoldu. Tüm saray ıssız kaldı. Sahip olunan her şey, buğday ve arpa, kazlar ve balıklar. Gerçekten ekin her yerde mahvoldu. Tüm kargaşaya ve gürültüye rağmen dokuz gün boyunca saraydan hiçbir çıkış yoktu ve kimse o şahsın yüzünü göremedi. Şehirler kuvvetli akıntılar tarafından yerle bir oldu. Yukarı Mısır harap olmuştu. Her yerde kan vardı. Ülkede salgın hastalıklar baş gösterdi.
Bugün gerçekten kimse kuzeye, Byblos'a gidemiyor. Mumyalarımız için ne yapacağız? Altın azalıyor. İnsanlar sudan korkar oldu. Su içtikten sonra bile susadılar. İşte suyumuz, mutluluğumuz. Yapabileceğimiz ne var? Her şey talan, şehirler yıkıldı. Yukarı Mısır kurudu. Yerleşim alanları bir dakika içinde altüst oldu. yirminci yüzyılda bilgi sahibi olduğumuz bu papirüste Firavun ve kavmine isabet eden felaketlerden Kur'an'la büyük bir paralellik içinde bahsediliyor olması, Kur'an'ın Allah'ın kitabı olmasından başka ne ile izah edilebilir? Bir beşerin, hem de okuma yazma bilmeyen bir beşerin kendi başına bunu bilmesi ve haber vermesi mümkün müdür? Şimdi ya mümkündür diyeceksiniz ve hakikate gözünüzü kapatarak akıldan istifa edeceksiniz ya da hayır mümkün değildir diyerek bu gaybi haberlerin Allah tarafından bildirildiğini kabul edeceksiniz.